Anne olun. Birbirinizin eksiklerini tamamlayacaksınız. Sen ona bir babanın ne demek olduğunu anlayacaksın. Sen ona bir annenin ne demek olduğunu anlayacaksın.
Ses yok mu? Bir dakika, şöyle bir şey yapacağım. Bana...
Şimdi sen...
Nasıl?
Gördüğüm kadarıyla baba olmadan yetişen bir çocuksun. Bu çocuk da anne olmadan. Birbirinizin eksiklerini tamamlayacaksınız. Sen ona bir babanın ne demek olduğunu anlayacaksın. Sen ona bir annenin ne demek olduğunu anlayacaksın. Ben de annene erkek ne demek onu anlayacaksın.
Ayağımı kaldır da ayakkabıyı giydir.
Sedat, Mahmut, Ahmet.
Yalnız var ya şu an gece gece izlenebilecek en güzel videoyu izliyoruz gerçekten. Anla bu saatte yayın mı? Evet, ben de şaşkınım.
Lan otursana.
Tuvalete.
Öyle değil, sen normal otur. Evet.
Ama böyle sıçamam ki.
<laughs> Beyinsiz, ağzına geldiği gibi söylenir mi salonda?
Böyle kaka düşmez.
Hayır.
Ya oğlum.
Ya bu ayakkabının benim ağzımda ne işi var ya?
Eğildiğin yere bakacaksın. Orada duruyor işte.
Ben yıllarca sana aynı şeyi söyledim. Kim o?
Kestik bir dakika.
Çocukları hemen çıkaralım. Çünkü ben kendimi tutamayacağım.
Muhittin, eskisinden daha sağlamsın. Dipçik vallahi dipçik.
<laughs> Yok yok bastonu. Şey, e, az önce uyardım.
Baston.
Sevgilim niye kadın kılığına girdin?
İçimden geliyor.
Hayır ulan hayır. Tamam büyüt olayı. Büyüt. Olayı büyüt.
Bu zaten en çok da yeni nesil erkeklerde problem.
Ne yaptı orada?
Hep böyle büyüyecek zannediyorlar.
Şimdi Türkiye'de mesela dünyada verilen penaltı kararının geri alındığını görmüş mü hocam? Yok. Adam penaltı veriyor, bağırıyor.
Yok, ben bir kere aldırdım.
Ama siz beni mahvettiniz şu an.
Biliyor musun?
Evet.
Konuşsana.
Oğlum öyle yapma, öyle yapma. Kapat o kamerayı. Kap Ondan sonra RTÜK'e anlat dur.
Seyirciyi gaza getirme.
Vallahi mikrofon diye. Ben uğraşamam. Ben artık ceza ödemekten bıktım. Ben söyleyeceğim.
Sen.
Kapıyı vuruyorum, tuvaleti dışarı mı koymuşlar?
Sen Tuvalette...
Hangi köy burası?
Sen niye tuvaletten çalıyorsun?
Hanımefendi tuvaletiniz dışarıda. Sıçtınız apartman için ama ha.
Üfle, üfle.
Yapma, ne üfleyeyim oğlum sen.
Oğlum.
Üfle arkadaşım.
Üfle.
Kapat oğlum.
Şu Orman Bakanlığı'nın numarası kaçtı? Ara. Bu bizim altından kalkabileceğimiz bir yangın değil.
Hava at. Büyük bir futbolcu gibi hava at hocaya.
Hadi at bari ya.
Ben bu topa bir vururum gider. Nasıl hava atayım? Yılmaz Vural'a hava mı atılır?
Dağcı gibi kavga edin.
Sana taş atarım lan.
Tırmanırım sana.
Ha? Bak için.
Önünüze bakın lan.
Ne yapıyorsunuz?
Ne?
Özel o elin değil mi? Çünkü örtüden ben de anlamıyorum artık.
Arkadaşım gel şuraya, tartışmaya gir kadınla.
Bana bak yerli olsun. Canımızdan çok sevdiğimiz...
Beyefendi, on iki yaşına kadar çocuğun altına işemesi hiç normal bir davranış değil.
Çok normal, tutmayacak, zararlı. Tutarsa içinde patlar. Olmaz öyle.
Alo.
Efendim?
Vamık.
Ha?
Oğlum şu ismi değiştir, çok saçma lan.
Banuk mu?
Sen koydun ismimi gerizekalı.
Özlettin
O zaman ben senin babanım aslan oğlum.
Hayır saçmalama. O zaman ne de dans edilir, sen içinden yap, yap dansını.
İçinden mi yap?
Evet.
Dur C D'yi takayım. Ne içinden yap ne?
Söyle. iki yüz yirmi dokuz.
iki yüz yirmi dokuz.
Nurşen?
Cevdet.
Var böyle çok operasyon oluyor.
Nasıl yani ya? <laughs> Anlamadım.
Bırak ya.
Oo bir dakika dur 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 dur. Gençliğimde bile böyle bir şey yaşamadım. Şimdi...
Arkadaşı türdetirsin ya insanların, öyle arkadan sarılıp e, dizinle kalça...
Ben yapıyorum bunu, buna.
Evet. Dizinle, dizinle kalçadan kaldırtıp silkeleyeceksin. O arada kart düşecek yere.
Benim kart, benim ana kart düşecek değil mi herhalde?
Niye ya sen sürekli işe, işe diye, niye, nereye gidiyorsun patron? Niye bana yalan söylüyorsun?
Ben seni rahat bırakmak için gidiyorum. İşe diyorum, rahat bırakmak için gidiyorum.
Ne diyorsun?
Ya kurban olduğum lisan öyle güzel ki.
Babacığım
Kestik. Tabii anası yok ya kızın. Hem anası hem babasını. Onu mu oynuyorsun? Biraz babasını oyna o zaman. Evet. Ne yaptın?
Dar kesim gömlek.
Yani şimdi ben de kötü oldum. Vefat etmiş bir eş var ortada. Kaybınız büyük, hayat arkadaşınız nihayetinde. Yapabileceğim bir şey var mı sizin için?
Yok, öyle bir şey yok. O tamamen aslında kader de değil. Yani kendisinin zorlamasıyla oldu. İlla kırbaçla beni, kırbaçla derken öldü.
<laughs> Arkadaş Sarp sakın o kırılmasın. Kırılırsa çok fena olur.
Aa geri gitmiyor. Döneceğiz Sarp.
Garip bir zevk alıyorum şu an.
Sor adama soruyu. Kerem Alışık'ı getirdim sana, daha ne yapayım?
Evet. E, ama alışık demek ki gelmeye. Yani o şimdi e, çok sıkıntılı.
Şey hareketle sarışın olanı çağırıyorsun yanına. Parmak hareketiyle.
Ha, ben neler gördüm.
Arkadaşım. Sola doğru son sürat kayarak çıkıyorsunuz.
Çıkamayız. Bununla çıkamayız. Bu
Çıkarsın.
Şunu bana saplar mısın?
Arkadaşım.
Sen beni tut, ben oturacağım.
Arkadaşım.
Bu hep artı on sekiz bu arada full.
Ay oluyor vallahi oluyor.
Ne oluyor?
Dur. Şu hiç anlamadığım bir harekettir. Sen kaktüsü söküp oraya götüreceksin ve bir anda ne olacak diyeceksin ki...
Yayında eğer çocuk varsa çıkın lütfen arkadaşlar. Lütfen. on sekiz yaş altı lütfen yayından çıksın.
Çabuk kırbacı vermezsen bu gece eğlenemeyiz.
Arkadaşım evet. Evet Hande aç kapıyı.
Sarp aç çocuğum kapıyı.
Sen de Barış'a söyle.
on sekiz yaş altı T M.
İt ite it kuyruğuna. Bu ne ev ya? Yürü bu.
Soyunur musunuz?
Efendim? Soyunurum tabii.
Gelin masanın yanına bağırarak söyleyin orada. Ne yaptın lan sen?
Bu dava çok hoşuma gitti. Ve perde kapanır.
<laughs> Adam nasıl giriyor arkadaşlar?
Salak mısın? Kalkarsan bir daha vurur.
Ama nereye vurduysa dilim düzeldi. Çok güzel. Basur da var bende.
Hemen. At kızı arkaya.
Yapma. Kendini çuvalı gibi bıraktı ya. Ya sen benim neyime gibi.
Bas zile. Sarp o zile basarken sen ne yapacaksın? Onu destekleyeceksin. Evet. O ne yaparsa destekliyorsun.
Zile bas, zile. Basabilirsin zile. Basabilirsin.
Girmesin, girmesin, hayır.
Evladım elin orada kalsın.
Arkadaşım. Alta yatırırsın tamam mı? Paketlersin ya. Ya hiç kavg dövüş yapmadın mı sen ya?
Yapmadım.
<laughs>
O memeleri niye öyle sıkılaştırdın?
Ne duymadım.
Keşke nişanlısı olsa da sorsak.
Önce sen beni.
Çok özür diliyorum. Çok. Ben inanılmaz yıllar öncesinden.
Anlat Necla'yı anlat.
Emin Bolat yüz bit göndermiş.
Nasıl bir kareydi bu?
Çok teşekkür ederim.
Ne diyorsun?
Evet, arkanda zenci tertip var. Şimdi burası
Pislik yapma!
NATO mu?
Allah'ım adam sırf Valorant gireyim diye adını değiştirip abone olmuş ya, Valorant gir Anna Deniz diye. <laughs> Aramıza hoş geldin de giremem işte. Zaten bir de kapanıyormuş arkadaşlar Valo'ya. Giremem giremem. Deli ya harbiden benim takipçilerim deli deli. Seviyorum sizi. Delisiniz ama sizi çok seviyorum. Piselo da Twitch Prime'la abone olmuş. Piselo sen de hoş geldin. Çok teşekkür ederim. Selam selam selam.
Ezgi saçını sakın kaldırma. Ay! Evet öyle kal.
Kuzey Tekinoğlu sahneleri izleyelim.
Evet bağır.
Alır.
Size perde arası onar lira daha alacağız sizden.
Aşk olsun on lira.
Şahane. İkinci twist'i de yapıştır.
Sana mı kaldı?
Malibu'da ev al. Evet.
Sana mı kaldı lan? Fıstık gibi A V M yapılacak. Ne karışın? Seni.
Harika bir hava. Sürekli on beş gün boyunca. Bütün gençlik anılarımı kopardı gitti. Filmin adı Tolgacık Dönüyor. Ben tamamını mı çekersiniz diye. Yo yo.
Üçüncüye bir bakmanı istiyorum senden. Bir baksana suratına.
Çabuk sıçmadan şunu söyleyin.
Tam onu oraya yerleştirirken şuraya parmağını basar mısın deseline.
Şuraya parmağını basar.
Evet, doldur bana. Do Kaset, kaset doldur bana.
Hayır. Benim kasetimi doldurur musunuz?
Daha gelmedi.
Hazır mı? Üstü düştüğünde beynini ne korur?
Saç.
İşte sen niye giymedin yavrum?
Teşekkür ederim.
İki, iki dakika bekle, ayranı da bulayım.
Arkadaşım. Sor, de ki yayık mı?
Yayık mı?
Kim? Yok böyle. Ha.
Nesin sen?
İşte bilmiyorum neyim ben? Tam karar aşamasında mıyım?
Müzisyen bunu çıkar.
Evet. Bunu çıkar. Gel bunu.
Hay arkadaşım yapma şunları.
Ağzımı açmadım. Yani açtım da işte.
Seyirci pislik yapma.
Tamam, rahatsız etmeseydim ya. Şuraya çıkarayım mı? Çıkart. Neyse yok biz hazırlıklıyız. Galoş getiriyoruz böyle durumlarda. Galoş değil gerçi de bunları kullanamadığım için. Buyurun.
Hayır şey süper kahramanlar mesela uçar. Erotikmanın uçmasının sebebi ne olabilir?
Bu uçmuyor bu. Uçuruyor. Karşısındakini uçuruyor.
Son kez söylüyorum kimim ben tahmin et.
Ee, okulumuzun müdürü mü acaba?
Bir daha çık yukarıya.
Büyük müdürün abisi.
Oh, makam, makam olarak lütfen.
Makam olarak. E, belediye başkanı mısınız?
<laughs> Yok. Onun aşağısındayım.
Belediye başkanının...
Yan yana durun.
Sebep? Kafanda ne var?
I walk around like that nigga. Nigga on the trigger. If a nigga wants some smoke, I let the chopper eat his liver. I can't.